İş ve başarı olarak İstanbul'daki turumuz Esenyurt bölgesinde faaliyet gösteren bir güvenlik şirketiyle devam ediyor. Güvenlik şirketinin genel müdürlüğünü yürüten Ercan Altıparmak, kameralarımıza ilk olarak firmanın kuruluş hikayesini anlatarak başlıyor röportajımıza.
20 yıldır özel güvenlik sektörünün içindeyim. 2014 yılında GKS Grup olarak kuruluşumuzu gerçekleştirip Türkiye genelinde hizmet vermeye, özel güvenlik anlamında temizlik hizmetleri, elektronik güvenlik hizmetleri ve tesis yönetim anlamında hizmet verip kaliteli hizmet sunumuyla müşterilerimizin memnuniyetine istinaden görevlerimizi, çalışmalarımızı yürütüyoruz diyebiliriz.
Çalışmalarımızı yürütüyoruz diyebiliriz. Ne kadar güzel özetlediniz sevgili izleyenlere. Bakıldığı zaman çalışmalarımızın yüzde olarak bakıldığında tabii ki büyük bir kısmını güvenlik oluşturuyor diyebiliriz. Ama site yönetimi olsun, diğer farklı alanlarda da yine aynı şekilde sizler burada aktif olarak çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Doğrudur.
Ama ben şimdi özellikle güvenlik tarafına biraz daha yoğunluk vermek istiyorum. Dilerseniz buradaki faaliyetlerimizi sevgili izleyenlere biraz daha detaylandırarak aktaralım.
Tabii ki özel güvenlik sektörü olarak tabii ki ağırlıkta bizim önceliğimiz özel güvenlik sektörü. Tabii ki bunun yanında müşterilerimizin hizmet talepleri doğrultusunda tesis yönetim anlamında, temizlik anlamında ve elektronik güvenlik sistemi anlamında yine aynı şekilde faaliyetlerimizi yürütüp farklı hizmet ağıyla müşterilerimizin sorunlarına cevap bulmanın gururunu, haklı gururunu yaşıyoruz diyebiliriz.
Gururunu yaşıyoruz diyebiliriz. Peki şimdi kendi bünyenizde aslında size gelip burada başvuran insanlar var. Siz de kendi anlaşma sağladığınız markalara, kurumlara, kuruluşlara personel tedariği sağlıyorsunuz. Oradaki paslaşmanızdan sevgili izleyenlere bahsedebilir misiniz çok kısa?
Şimdi tabii ki personellerle ilgili bizim projelerde görevlendirdiğimiz personellerle alakalı işte projeye başlangıç öncesi eğitimlerimiz vesairelerimiz ve doğru personel teminimizle alakalı insan kaynaklarımız bu süreci yönetiyor. Aynı zamanda biz hem internet destekli personel bulma sitelerinden destek alarak personel tedariğimizi bu şekilde müşterilerimize en uygun şekilde projeye en uygun personelimizi seçerek hizmetimizi devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyorsunuz.
Ercan Altıparmak şimdi de hizmet verilen sektörleri şu şekilde anlatıyor.
Yani bizim güvenlik yelpazemiz çok büyük, hizmet yelpazemiz çok büyük. Bugün işte bugünün şartlarında bahsettiğimiz zaman hastaneler, AVM'ler, fabrikalar, siteler ağırlıkta olmak üzere insanların toplu yaşadığı alanlar ve ihtiyaç duyulan bütün noktalarda hizmete cevap vermenin, çözüm ortağı olmanın önemini özellikle vurguluyoruz.
Buradaki ana başlıklara gelecek olursak, özel güvenlik hizmeti istihdam eden ya da ihtiyaç duyan yerlere çözüm noktasında farklı çözümler sunmak adına ekstra uygulamalar da yapıyoruz. Tabii ki biz personel istihdamından sonra projenin denetlenmesidir, eğitimlerinin verilmesi sürecidir. Özellikle 5188 sayılı yasa gereği mevzuata uygun olarak yapılması gereken uygulamaların da takibini tarafımız özellikle yapmak durumundayız. Müşterilerimizin de bu anlamda tabii ki beklentilerini veya da yasal mevzuatlarla oluşabilecek sıkıntılarını bertaraf etmek için özellikle bütün var gücümüzle çalışıyoruz.
Çalışmalarınızı yürütüyorsunuz.
Denetimlerimiz tabii ki bu aşamada bizim için olmazsa olmazlarımız. Dolayısıyla bu anlamda da bütün denetimler ve sonuç raporlarıyla beraber müşterilerimize ayrıca ekstra bir takip sistemi kazandırmış oluyoruz.
Peki İstanbul'da şimdi anlaşma sağladığınız birçok kurum var zaten. Onun dışında şehir dışından bir talep olduğunda nasıl yapıyorsunuz? Orada yaşayan insanlar tarafından yine sizin kayıtlı olduğunuz veri tabanınız mı var? Yani orada yaşayanları mı yönlendirme işlemi gerçekleştiriyorsunuz?
Şöyle düşünüyoruz bununla ilgili. Tabii ki biz şu an için bütün ağırlığımızı İstanbul'a versek de dolayısıyla Türkiye genelinde de bir hizmet ağımız söz konusu. Hizmet verebileceğimiz bütün noktalara, elimizin yetişebileceği bütün noktalara biz bu anlamda özel güvenlik olarak, özel güvenlik firması olarak desteklerimizi ve çalışmalarımızı yürütüyoruz.